Bilgi sistemleri müfettiş yardımcıları, denetim dünyasına yeni adım atanlar ve bu alandaki uzmanlar, hepinize merhaba. Bugün bir denetçinin kariyeri boyunca karşılaşabileceği en kritik, en hassas konulardan birine, ayrıcalıklı erişim yönetimine, yani kısaca PAM'a derinlemesine bir bakış atacağız. Bu analizin sonunda bir şirketin en değerli varlıklarını, o en korunaklı kalelerini denetlerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Bir düşünün, kariyeriniz boyunca onlarca, belki yüzlerce kapıyı kontrol edeceksiniz. Sunucuların kapıları, uygulamaların kapıları, veri tabanlarının kapıları. Peki ama bütün bu kapılar arasında öyle bir tanesi var ki, işte o en kritiği. Öyle bir kapı ki yanlış kişinin eline geçtiğinde bütün bir sistem, bütün bir şirket çökebilir. İşte bugünkü yolculuğumuz o kapıyı ve anahtarlarını bulmak üzerine.
Ve işte o kapının adı Ayrıcalıklı Erişim Yönetimi, yani PAM. PAM dediğimiz şey bir kurumun en kritik sistemlerine ve en hassas verilerine, yani tabiri caizse krallığının hazinesine giden tüm kapıları koruyan teknolojiler ve süreçler bütünüdür. Kısacası PAM, dijital krallığın tüm anahtarlarını elinde tutan sistemin ta kendisidir.
Peki bu önemli denetim yolculuğunda rotamız nasıl olacak? 5 ana durağımız var. Önce bu konunun neden bu kadar hayati olduğunu, yani kritik riski anlayacağız. Hemen ardından iyi bir denetimin teknolojiden değil, stratejiden başladığını göreceğiz. Sonra her denetçinin ezbere bilmesi gereken iki altın kuralı masaya yatıracağız. Dördüncü adımda teoriyi bir kenara bırakıp kanıtları nasıl test edeceğimize bakacağız. Ve son olarak bulduğumuz her şeyi nasıl güçlü bir rapora dönüştüreceğimizi öğreneceğiz. Hadi o zaman yola çıkalım. Ve ilk bölümümüz kritik risk. Unutmayın, iyi bir denetim her zaman neden sorusuyla başlar. PAM'ı denetlemeye başlamadan önce bu konunun neden bir denetçinin öncelik listesinde en tepede olması gerektiğini anlamamız şart. İşte bu tüm denetimimizin temelini oluşturacak.
Peki PAM'ı bu kadar hayati kılan ne? Her şeyden önce en güçlü yönetici hesaplarını, yani root ya da domain admin gibi sistemin kalbine giden anahtarları yönetir. Bu hesaplardan biri ele geçirilirse felaket kapıda demektir. PAM, içeriden gelebilecek tehditleri en aza indirir, bir sorun olduğunda bize adli kanıtlar sunar ve sadece insanları değil, servis ve uygulama gibi insan olmayan hesapları da güvence altına alır. Ama belki de en önemlisi, bir saldırganın ağa sızdıktan sonra oradan başka sistemlere sıçramasını, yani yatay hareket yapmasını engeller. Bu, saldırıyı başladığı yerde durdurmak demektir.
Geldik ikinci bölüme. Teknolojiden önce strateji. Bir denetçi olarak yapacağınız ilk iş, şirketin kullandığı o parlak, pahalı teknolojik araçlara bakmak değil. İlk işiniz o araçları yönlendirmesi gereken stratejiyi, yani politikayı sorgulamak olmalı.
Şu sözü lütfen kariyeriniz boyunca aklınızdan çıkarmayın. İyi bir teknoloji, kötü bir süreci asla düzeltemez. Eğer bir kurumun bu konudaki süreçleri, politikaları bozuksa, dünyanın en iyi, en pahalı PAM ürününü bile alsanız, elinizde sadece çalışmayan, pahalı bir oyuncak kalır.
Peki, stratejiyi denetlerken nereden başlamalısınız? İşte size 3 adımlık basit ama inanılmaz güçlü bir kontrol listesi. 1. Kurumun resmi yazılı PAM politikasını isteyin. 2. Bu politikanın üst yönetim tarafından resmi olarak onaylandığına dair kanıtı görün. 3. Personelin bu politika hakkında eğitim aldığına dair kayıtları kontrol edin. Ve şunu sakın unutmayın. Eğer ortada yazılı onaylı bir politika yoksa, bu tek başına doğrudan yüksek riskli bir bulgudur.
Ve üçüncü bölümümüze hoş geldiniz. Uyumun iki altın kuralı. Şimdi bütün PAM kontrollerinin üzerine inşa edildiği NIST ve PCI DSS gibi uluslararası standartların da temelini oluşturan iki ana prensibi inceleyeceğiz. Bunları anladığınızda denetimin ruhunu da anlamış olacaksınız.
İlk altın kuralımız en az ayrıcalık ilkesi. Kulağa basit geliyor, değil mi? Yani bir kullanıcıya sadece işini yapması için gereken minimum yetkiyi ver. Ama en sık yapılan hata tam da budur: aşırı yetkilendirme. Bir denetçi olarak sizin sormanız gereken soru şu: Yetkiler tam zamanında, yani just in time prensibiyle mi veriliyor? Diğer bir deyişle bir sistem yöneticisine yönetici hakları kalıcı olarak mı verilmiş, yoksa sadece o sunucuya yama yapacağı yarım saat için geçici olarak mı atanıyor? İşte bu sorunun cevabı denetiminizin yönünü belirler.
Ve ikinci altın kural. Bu kural pazarlığa kapalıdır. Paylaşılan yönetici hesapları hesap verilebilirliği yok eder, nokta. PCI DSS gibi standartlarda tam olarak bunu söyler. Eğer bir işlemi kimin yaptığını tek bir kişiye kadar takip edemiyorsanız, elinizdeki tüm o log kayıtları, tüm o denetim izleri çöp olur. Bir denetimde shared admin gibi ortak kullanılan bir hesap bulmak anında çalması gereken bir alarm zilidir.
Dördüncü bölüme geldik. Artık ilkeleri anladığımıza göre kolları sıvama ve işin pratiğine inme zamanı. Şimdi PAM teknolojilerini nasıl test edeceğimizi ve denetim raporumuz için o çok değerli somut kanıtları nasıl toplayacağımızı göreceğiz.
İki temel teknolojiye odaklanacağız. Birincisi şifre kasası. Kendinize şu soruları sorun. Bütün kritik hesaplar gerçekten bu kasanın içinde mi? Şifreler otomatik olarak ve düzenli aralıklarla değiştiriliyor mu? Ve en önemlisi, kasanın kendisine erişim çok faktörlü kimlik doğrulama, yani MFA ile korunuyor mu? İkincisi de ayrıcalıklı oturum yöneticisi, yani PSM. Burada da cevap aramanız gereken sorular şunlar. Tüm ayrıcalıklı oturumlar yazılan komutlardan ekran videosuna kadar eksiksiz bir şekilde kaydediliyor mu ve bu kayıtlar sonradan değiştirilemeyecek şekilde güvenli mi?
Peki, tamam, kontrol edeceğiz ama kaç tane kanıt incelemeliyiz? İşte bu soruya cevap veren ve hayat kurtaran bir tablo. Bu tablo, bir kontrolün ne sıklıkla yapıldığına ve o sistemin risk seviyesine göre kaç tane örneklem almanız gerektiğini gösterir. Mesela, yüksek riskli bir sistemde her gün yapılan bir kontrolü denetliyorsanız, raporunuzun istatistiksel olarak bir anlam ifade etmesi için en az 25 farklı örneği incelemeniz gerekir. Oturum kayıtlarını incelerken işin bir de yasal boyutu var. Bizdeki 5651 sayılı kanun gibi düzenlemeler, logların geçerli sayılması için çok net kurallar koyar. Bir kaydın adli bir değeri olabilmesi için şu dört temel bilgiyi içermesi şart. Kim, yani işlemi yapan benzersiz kullanıcı kimliği, ne zaman, yani oturumun başlangıç ve bitiş zamanı, nereden, yani bağlantının yapıldığı kaynak IP adresi ve nasıl, yani oturumun ne yapıldığını gösteren tam kaydı. Ve bu kritik log kayıtlarının yasal olarak saklanması gereken asgari süre nedir? Cevap çok net ve basit. 2 yıl. Bu kayıtların en az 2 yıl boyunca güvenli ve değiştirilemez bir şekilde saklandığını doğrulamak zorundasınız.
Ve şimdi belki de tüm denetimin en can alıcı, en kritik sorusuna geliyoruz. Elinizdeki bu kayıtların yarın bir mahkemeye sunulduğunda adli bir değeri var mı? Şunu asla unutmayın. Eğer bu kayıtlar güvenilir bir zaman sunucusuyla yani NTP ile damgalanmamışsa ve bütünlükleri kriptografik yöntemlerle korunmuyorsa yasal olarak hiçbir kanıt değeri taşımazlar. Yani aslında var olmayan kanıtları denetlemiş olursunuz. Bu kadar net.
Ve denetim yolculuğumuzun son aşamasına geldik, bulgulardan değer yaratmak. Topladığınız tüm o bilgileri yönetimi harekete geçirecek, gerçek bir değişime yol açacak ve kurumun güvenlik seviyesini artıracak güçlü bir rapora nasıl dönüştüreceksiniz? Raporunuzun ciddiye alınmasını sağlamanın en etkili yolu, bulgularınızı uluslararası standartlarla ilişkilendirmektir. Bu, bulgunuza ağırlık ve otorite katar. Örneğin, paylaşımlı yönetici hesabı bulduk demek var, bir de bulduğumuz bu paylaşımlı hesap, NIST AE4 ve PCI DSS 8.1 standartlarının açık bir ihlalidir demek var. İkincisi, yönetimin dikkatini anında çeker. İşte bu tablo, hangi bulguyu hangi standartla eşleştireceğiniz konusunda size bir yol haritası sunuyor. İşte yüksek etkili bir bulgunun anatomisi. Formül aslında çok basit, dört bölümden oluşuyor. Tanım, yani bulduğunuz zayıflığın ne olduğunu net bir şekilde açıklayın. Risk etkisi, yani bu zayıflığın iş süreçleri için ne anlama geldiğini anlatın. Standart referansı, yani hangi uluslararası kontrolü ihlal ettiğini belirtin. Ve en önemlisi, öneri, yani bu sorunu çözmek için net, anlaşılır ve uygulanabilir bir yol haritası sunun.
Ve son olarak sizi önemli bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Denetim bitti, raporu sundunuz. Peki sonra? Kurumunuzun bu konuyu unutup yoluna devam etme riski ne kadar? Bir denetçinin asıl görevi sadece anlık sorunları bulmak değil, aynı zamanda kurumun bu kritik erişimleri sürekli olarak izleme konusundaki kararlılığını da sorgulamaktır. Çünkü gerçek güvenlik, senede bir yapılan denetimlerle değil, her gün gösterilen o kesintisiz dikkatle sağlanır.